Oğlumla gelinimin fotoğraflarını çerçevelettirdim. Buyurun. Bunlar. Bunların ikisi. İkisi yaptılar. Ne yaptıysa ikisi yaptı.
Babaları konuşamıyor. Benimle karşıma gelecek. Bak Esra Erol'a çıkacağım. Ya Müge Anlı'ya çıkacağım. Bak orada ne yapacağım onlara.
Ne dedi savcı?
Hani oğlum da dedi parmağı var dedi bu işin içinde dedi. Ben dedim ikisinden de dedim. Yani haberi olmasa nasıl yapacak bunları? Demek ki haberi var. Düğün fotoğraflarını çerçevelettirdim, duruyorlar bak. Bakın. Bakın. Özlemimi gidereyim derken fotoğrafları vardı. Ama şu andan sonra yok artık. Şu andan sonra özlem özlem yok. 10. ayda oğlumun gelinimin evine gitmiştim ben Salihli'ye. Orada gelin dedi ki bana, anne dedi, çocuk oynasın, ver telefonu da dedi, çocuk dedi oynasın dedi. Ben de iyi dedim, vereyim. Verdim. Ben balkonda otururken benim telefonumdan şifre mi gelmiş, ne gelmiş bilmiyorum. Benim üzerimden kredi çekmiş. Krediyi çekmiş, parça parça aktartmış da o zamandan yapmış bunu bu. Kredi çekmiştim ben bunlara. 3,5 milyar kredi çekmiştim. Onu ödemek için gitmiştim bankaya. Bankadaki bayan dedi ki bana, internet bankacılığını sen kime verdin? Hesap dökümümü istemiştim ben. Dedim hesap dökümümü dedim bir alabilir miyim dedim. Tamam dedi. Verdi. Hani onu verirken zaten dedi bana, sen dedi internet şifreni kime verdin? Ben de dedim ben kimseye vermedim internet şifremi dedim. Gittim bankaya hesap dökümümü istedim. Benim üzerimden 31 bin lira kredi çekilmiş. Kendi hesabını aktartmış. EFT'de, EFT yoluyla 3 parça. Gelinim yapıyor bunu. Gelinim 3 parça halinde kendi hesabını aktartıyor. Ulaşamadım zaten. Oğlu kızım dedim, bak dedim, bunu dedim yatır. Yoksa dedim sizin dava açacağım dedim. Dava açacağım bunu size dedim. Mustafa ile ikiniz dedim dava açacağım dedim. Ne duvardan ses geliyor, ondan ses gelmiyor. Oğlum ve gelinim hakkında suç duyurusunda bulundum ben şimdi. İkisi de aranıyor mu, nasıl oluyor bilmiyorum artık şu anda. Şimdi ben bankaya dava açtım zaten. Dava açıldı. Bana icra takibi göndermiş. Bana icra takibi göndermiş. Ben de şimdi onu zaten avukatım var. Avukatım onu şey yaptı. İtiraz etti. Suç sende diyorlar bana. Hani banka bilmez diyorlar. Hata sende diyorlar. Elimde zaten kimin çekildiğine dair belgelerim var. Bu nasıl oluyordu benim hatam oluyor, benim suçum oluyor? Vallahi ben ödeyemem bu parayı.
Şimdi 40 bin lira. 40 bin lira bir şimdi borcum var bankaya. Ben nasıl ödeyeceğim bu parayı? Ben hani ödeyemem. Zaten Ekim ayından beri ben doğru dürüst uyku uyuyamıyorum. Yok yani, yok. Gözüme uyku yok. Gece 4'lere 5'lere kadar evin içinde deli danalar gibi böyle dolanıyorum ya. Ben kendi isteğimle gittim, bunları 3,5 milyar kredi çektim. Ben daha bunların borcunu ödüyorum. Ben 31 bin lirayı ödeyemem. Ödeyemem yani, ödeyemem. Bunlar bana nankörlük yaptı. Ben onlara iyilik yaptım. Ben ona anneciğim, kızım, kızım dedikçe meğersem o içinden pazarlıklıymış. Benden anne dedi, anne dedi, telefonunu ver dedi. Ben de tamam annem dedim, vereyim dedim. Verdim telefonu. Ben dışarıda balkonda oturuyordum. Meğersem o zaman yapmış bu yapacağını. Ben bu parayı kabul etmiyorum. Çünkü bu parayı ben yemedim. Ben almadım da. Ben de yemedim. Kim aldıysa, kim yediyse o ödesin. Hani benim üzerimden bu para alınsın istiyorum ben.
Onlar bunun pisliğinden dolayı çıkmak istemiyorlar, korkuyorlar bundan. Bu Mustafa'dan.
Bana şu anda icra takibi geldi. Ben bu parayı ödeyemem. Ben oğlumla gelinime şimdi düşman oldum. Yani bana bunu yapmayacaklar. Bana bunları yapmayacaktı. Yapmayacaklardı. Yapmayacaklardı. Bana bunu yapmayacaklardı. Yapmayacaklardı. Ben her dediğini yaptım onların, her istediğini de aldım. Bir dediklerini iki yapmamaya çalıştım. Ama bana bunları yaptılar. Allah'ından bulsunlar.